Birbirinden farklı şeyler olsa da ne yazar ki sevgili kardeşlerim? Allah Teala'nın istediği şeyin ne olduğunu buradan çıkarmak mümkün değil mi? Madem ki Tevrat'ta da, İncil'de de, Kur'an-ı Kerim'de de 7 safa ve 4 teslim Allah Teala net olarak koymuş. Herkese farz kılmış bunu. Ben bir Müslümanım. Hristiyanlara ve Musevilere Allah'ın koyduğu 7 safa 4 teslim benim kitabımda da var. 7 safa 4 teslim olarak yer almış. Öyleyse sevgili kardeşlerim, asıl çizgiler, asıl kaleler bunlar değil mi? 7 safa 4 teslim asıl kaleler bunlar değil mi? Öyleyse hiç kimse benim düşmanım olamaz. Herkes benim dostumdur. Tevrat'ı tatbik edenler de, İncil'i tatbik edenler de, Kur'an-ı Kerim'i tatbik edenler de benim dostumdur. Çünkü aynı şeyleri ihtiva ediyor. <clears throat> Öyleyse peygamberlerin zaman parçaları içinde, ayrı ayrı zaman parçaları içinde yaşaması bir kayıp ifade etmez. İnceleyin Tevrat'ı, inceleyin İncil'i, inceleyin Kur'an-ı Kerim'i. Söylediğim Allah'a ulaşmayı dilemek, bir, mürşide tabiyet, iki, ruhun Allah'a teslimi, fizik vücudun teslimi, nefsin teslimi, beş, muhlis olmak, iradeyi Allah'a teslim etmek, yedi. Yedi safa, bu yedi safa ruhun ve için, nefsin ve iradenin Allah'a teslimini ifade ediyor. Dört tane teslim. Dünya üzerinde hiç kimse bana bunların aksini ispat edemez. Hepsini A'dan Z'ye senelerce incelemişim. Yeter mi? Hayır, yetmez. Dinimi bana hiç kimse öğretmedi. Allah öğretti. Öyleyse şu dünyada en sağlam zeminde oturan insan benim. Bana dinimi Allah öğretti. He? Bu asli unsurlardan hareket ettiğim zaman sevgili kardeşlerim, ben bütün din mensuplarını severim, bağrıma basarım. Onlar benim kardeşlerimdir. Onların hepsi benim için şu dünyada en kıymetli insanlardır. Öyleyse o Hristiyanmış, bu Museviymiş, ben Müslümanmışım. Hayır sevgili kardeşlerim, böyle bir şey yok. Açın Tevrat'ı, Allah'a ulaşmayı dilemek, mürşide tabiyet, ruhun Allah teslimi, fizik bedenin teslimi, nefsin teslimi, muhlis olmak, iradeyi Allah'a teslim etmek. Yedi safhayı aynen göreceksiniz. Tevrat'ta da göreceksiniz, İncil'de de göreceksiniz. Ayetleri hemen verebilirim.